Merhaba dostlar. Beni takip eden arkadaşlarımız bilirler. Ben Aydın Nazilli'de yaşıyorum ve sukulentlerimi açık terasta büyütüyorum. Yaz kış dışarıdalar. Birçok videomda da zaten bakımımla ilgili tüm bilgileri paylaşıyorum. Fakat videolarımda bazen sukulentlerimi İzmir'den getirdim diyorum. Ee, ve İzmir'deki bakımımı soran dostlar oluyor. Öncelikle e, İzmir'de minicik aldığım sukulentler şu anda kocamanlar. İzmir'de çok uzun yıllar yaşadım ve e, henüz iki yıl olmadı Nazilli'deyim. Yani aslında anne bitkileri İzmir'den getirdim. Bunlar İzmirli güzeller. İzmir'de de bakımım çok farklı değildi dostlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Yine dış mekandaydı. Yaz kış dışarıdaydı. Yine aynı şartlarda suluyordum. Yani toprağı kurudukça suluyordum. Ve bol rüzgar esinti alıyorlardı. Dış mekandaydılar. Çok büyük farklılıklar yok. Ama küçük ayrıntılar var. Ee, İzmir bence sukulent cenneti. Önce onu söylemek istiyorum. Hani e, gerçekten havası çok güzel. Sadece tek risk aşırı yaz sıcakları. İzmir'in kışı güzel, korumak zorunda değilsiniz. Zirai don olayı yok. Herhangi bir e, don vurma, aşırı soğuklar yok. Sukulentler rüzgar alabiliyor. İzmir'in rüzgarı da var, güzel bir rüzgarı da var. E, bu sukulentlerin çok güzel büyümesini sağlıyor. Yani İzmir'de sukulent büyüten dostlarımız çok şanslılar. Çünkü zirai don olmadığı için kış dönemi korumak zorunda değiller. Fakat aşırı yaz sıcakları dostlar, İzmir'in böyle tarif edilmez bir sıcağı var. Özellikle iki aylık yaz sıcaklarında çok yüksek oranda nem olması sukulentleri çok riske atıyor. Nazilli'de nem oranı düşük olduğu için e, bu tarz risklerle hiç karşılaşmadım. Yani yaz dönemi aşırı sıcaklardan yine bir miktar korudum. Ama e, ağır hastalıklar, ağır kayıplar yaşamadım. İzmir'de bir yaz olur, aşırı sıcaklar gelir, nem oranı çok yükselir ve sanki bütün sukulentler e, bu haşlanmış gibi olurlar tabiri caizse. Yaprakları e, çok böyle e, artık e, tamamen dökmeye başlarlar. Kök çürümeleri olur, mantar, bit. Aslında İzmir'in o nemi sukulentleri hastalandırıyor. E, benim tek problemim İzmir'de nemdi. Yani Nazilli'den farklı olarak nem oranı çok yüksek olduğu için sadece nemden dolayı sıkıntı yaşadım. O iki aylık, tahmini iki aylık yaz sıcaklarında E, çok daha dikkat etmeye çalıştım. Korumaya çalıştım. Yine balkonumda büyütüyordum tüm sukulentlerimi ve kaktüslerimi. E, sitenin bahçesine taşıdım bu yaz sıcaklarında. E, bahçede daha kuytu bir köşede aşırı güneşi e, almayacakları ama esinti de alacakları, çünkü rüzgar biliyorsunuz nemi kırar, e, o e, zararlı etkileri azaltır. Öyle bir köşeye taşımıştım. E, tabii e, hani site bahçesi olunca rahat ve özgür de değildim. Çünkü çok fazla e, bu kez e, nasıl anlatsam bilemiyorum. E, yağmur yağıyor, çamur oluyor, sel vuruyor. Hani e, komşunun arabası geçiyor vesaire derken bir sürü sıkıntılar da yaşadım kendi çapımda. E, tabii ki kendi bahçemiz olsaydı böyle sıkıntılar yaşamazdık ama sonuçta e, toplu kullanım alanı, hani hakkım da değil e, o kadar çiçeği oraya taşımak, fakat izin alarak komşularımdan taşımıştım. Orada bir miktar mutlu olmuşlardı. E, o aşırı sıcaklarda. Kış dönemi yine balkonuma taşıyordum ve dediğim gibi herhangi bir koruma yapmıyordum. Yani soğuklara karşı bir koruma yapmıyordum. Çünkü kış dönemi, sonbahar dönemi, ilkbahar dönemi e, gerçekten inanılmaz renkleniyor ve mutlu oluyorlar İzmir'de. İzmir'in e, havasını seviyorlar. Sadece o yaz sıcakları çok riskli dediğim gibi. Ve e, aynı zamanda e, bahçeye taşıyamadığım dönemlerde de e, böyle acemilik dönemlerimde de e, birkaç arkadaşım tavsiye etmişti. Gerçekten de işe de yaramıştı. Hani biraz e, saçma gibi gelebilir ama çok nemin yüksek olduğu günlerde, aşırı sıcaklarda balkonda vantilatör çalıştırdım. E, bir esinti, serinlik vermesi için düşük ayarda, e, hani böyle hafif hafif sıcağın en yoğun olduğu saatlerde çalıştırarak açık havada olsa esinti yaptı. Yani e, gerçekten çok kurtarıcı oldu benim için. Bu da aklınızda bulunsun. Eğer balkonunuzda o aşırı yaz sıcaklarında çok nem yükselir, e, bir basınç oluşursa vantilatör onları kurtarıyor. Yani biz nasıl rahatlıyorsak serinlikle beraber aslında onlar da rahatlıyor. E, bu vantilatör beni bir dönem <laughs> kurtardı. Hatta böyle artık balkonda vantilatör çalıştırırken utanıyordum hani komşularımdan. Ya çiçeklere vantilatör çalıştırıyor falan. Ama gerçekten işe yaradı, onu söyleyeyim. E, en azından e, mantar hastalığına yakalanmadılar o süreçte. Minicik bir arı var ama gösterebiliyor muyum? Crassula'nın çiçeğinde. Canım benim.
Rahatsız etmeyelim. Bu şekilde İzmir'de baktım. İzmir'de sukulent ve kaktüslerin bakımı öncelikle çok kolay. Yaz kış dışarıda durmalı. Bol rüzgar almalı, bol güneş almalı, esinti almalı. Hiç korkmayın. Üşür mü, içeri alayım mı diye düşünmeyin arkadaşlar. Bunlar zaten soğuk, esinti ve rüzgar sevdikleri için e, İzmir'in kışı çok ideal. Gerçekten e, kışın gidip İzmir'de sukulent büyütmek lazım. Nazilli'de de e, tabii kışın çok güzel oluyorlar. Bir tık daha soğuk Nazilli, hatta bayağı soğuk. Burada çünkü hafif zirai donlar da olabiliyor. Daha eksilere düşebiliyor ama İzmir'de öyle değil tabii ki. O yüzden kış dönemi hiç endişelenmenize gerek yok. Balkonunuzda dursun, sakın içeri almayın. İzmirli arkadaşlar hep soruyorlar sukulentlerim üşür mü, içeri alayım mı diye. Hayır, içeri almayın. Üşümezler. Üşümeleri gerek, zaten üşümeleri gerek. Üşüsünler ve güzel renklensinler. Çünkü hep dönüp dönüp bu bebekleri gösteriyorum. Çok hoşuma gidiyor. Çünkü üşüdükçe güzelleşiyorlar ve büyüyorlar. Kökleri daha sağlam oluyor. Toprağa daha sağlam tutunuyorlar. Daha güzelleşiyorlar. Bırakın üşüsünler. Korkmayın. İzmir'in soğuğu emin olun soğuk değil. Karasal iklimde yaşayan arkadaşlar çok daha zorluklar çekiyorlar. Hani İzmir'de sukulentim üşür mü deyince bu kez onlar bize gülüyordur, emin olun. O yüzden dışarıda durmalılar. İzmirli arkadaşlara tavsiyem sadece yaz dönemi o İzmir'in aşırı nemini bildiğim için, aşırı sıcağını bildiğim için gerçekten korumanız gerek. Gölgelik yapabilirsiniz aşırı öğlen sıcağında. Vantilatör çalıştırabilirsiniz ya da imkanınız varsa esintili bir yere çekmelisiniz. Ama yine güneş almalı. Bir de İzmir'de şöyle bir problem vardı. Ee, yağmurlu havalarda, bulutlu havalarda, tabii ki apartmanların arasında yaşayan dostlar için söylüyorum benim gibi. Güneşe günlerce hasret kalırdık. Ee, üç gün güneş almasa sukulentlerin emin olun bir formu bile değişiyor. Yani keyfi kaçıyor. Kasım'ın sonuna geldik. Hala bu güzellik bana bakıyor. İnanılmaz güzel. Hava ayaz ve hala çiçek açıyor. Tüm yıl çiçek açtı. Tüm yıl. Formu bozuluyor güneşsizlikten. Ee, ama güneş gelince yine e, bir miktar düzeliyor. Yani buna yapacak bir şey yok. Mümkün olduğu kadar kışın güneş almasını almasını sağlamalısınız. Elinizden geldiği kadar.
Tabii güneşi almayan evlerde yaşayan dostlar çok sıkıntı çekiyorlar. Hani umarım daha güzel imkanlara kavuşurlar. Ama kış dönemi İzmir'de hiçbir problem yok. Yaz dönemi çok problemli aylar ve günler oluyor. Bunun için de İzmirli arkadaşlara tavsiyem, yaz dönemi aşırı sıcaklardan koruduktan sonra çok rahatsınız, çok şanslısınız. Hiç tedirgin olmayın ve korkmayın.